Merhaba arkadaşlar, ben Jojo. Abone Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün muhteşem bir oyun oynuyoruz. Yine ritüel oldu artık. Yorumlarda gördüğünüz gibi Yusuf Yılmaz arkadaşımız yılmamış ve bir sürü yorum yapmış. S C P üç bin sekiz oynar mısın demiş. Her videonun altına yorum yapmış. Kendisine çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ve tabii ki onu kırmıyoruz. S C P üç yüz üç bin sekiz oynuyoruz arkadaşlar. Şu an oyundayız. Gördüğünüz gibi şöyle bir büyük bir e, salon gibi e, A V M var. Alışveriş merkezi diyelim. Ikea yazıyor. Ikea'nın alışveriş merkeziymiş arkadaşlar. Burada koltuklar var. Gördüğünüz gibi büyük koskocaman masalar var. Çitler var. Yataklar var. Burada ne yapacağız diye soruyorsanız siz biz, benden daha iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Burada hayatta kalmaya çalışacağız. A V M'de, alışveriş merkezinde hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım ne yapabileceğiz arkadaşlar. Şöyle bir tane yatağımızı alalım. Şöyle çevirelim. Bu arada Erdem Can, Oyuncu Hayalet Ali, bunlar da takipçilerim. Bunlar da yanımda. Bu arada kanalıma da abone olup bildirimleri açıp beğen tuşuna basmayı da unutmayın arkadaşlar. Şu an arkadaşlarım beni bulmaya çalışıyor. Ben de onlar gelmeden önce hemen buraya bir tane e, barikat kurmak istiyorum doğrusu. Bir e, yer kurmak istiyorum. Bizi koruması açısından burada yatabileceğimiz şöyle bir çevirelim. Gördüğünüz gibi X, Y, Z tuşları var arkadaşlar. bir, iki, üç, dört diye bunlarla çevirebiliyorsunuz. R'ye basarak rotate yapabiliyorsunuz yani. Şöyle şunu buraya yerleştirdik. Güzel bir şekilde bir tane yatak yerleştirdik arkadaşlar. Şimdi bunu da alalım. Bunu da yanına koyalım. Güzel bir yer yapmak istiyorum kendime. Barınak yapmak istiyorum. Kalabileceğim bir yer yapmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım başarabilecek miyiz? Çok güzel bir oyun olarak göz gözüküyor. Bakalım bunu yapabilecek miyiz? Bunlar arkadaşlar diğer arkadaşlarıma görüyorsunuz yorum yazıyorum şu an. Ve onlar gerçekten çok büyük bir A V M. Birbirimizi bulmak çok zor oluyor burada. Onlar gelmeden önce şöyle hemencecik bir e, korunaklı bir yer yapmam lazım. Şöyle aa, bu bayağı yukarı çıkıyormuş. Böyle yüksek olsa daha iyi olur. Evet şöyle koyalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde koyduk. Evet diğerlerini de toparlamamız lazım. Şöyle şunu ah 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 biraz yönlendirmesi çok zor. Ee, ama alışınca olacak gibi. Evet şöyle koyduk. Çok güzel. Güzel bir şekilde koyduk arkadaşlar. Şimdi diğerlerini de bir düzeltelim. Biraz onları aşağı doğru koymuşuk. Şöyle yan yana koysak bir tanesini şurayı yerleştirebilsek çok iyi olacak. Haydi <laughs> zaman geçiyor. Zaman geçiyoruz. Geçmesin. Ikea'dayız. <laughs> Çok güzel. Evet şurada burasını da koyalım arkadaşlar. Güzel. üç tane koyduk. Şimdi bunu kaplaması için şurada birkaç tane yataklarım daha var.
Bunları da ters çevirmem lazım. Şöyle çevirdim. Şöyle koydum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet koydum. Çok güzel. Şöyle bunu da alalım. Bunu da alalım. Yapacak daha çok işimiz var arkadaşlar. Böyle şimdi bir kalınca, kalacak bir yer bulalım kendimize. Şöyle güzel bir korunaklı bir yer yapalım. Burada yaşamaya çalışacağız. Haydi bakalım döndürelim şunu da şöyle güzel bir şekilde yerleştirelim. Evet bu işi çözdük galiba arkadaşlar. Evet güzel. Burası boş kaldı. Burası boş kaldı. Burayı ne yapabiliriz? Şöyle bir tane masa aldım. Masayı şöyle yerleştirsem. Evet güzel. Şöyle şuradan da giriş çıkış yaparız. on numara olur arkadaşlar. Buradan bir masa daha alıyorum. Evet aldım. Evet Erdemcan buldu beni. Selam Erdemcan. <laughs> Sonunda geldin. Geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Aa Ali de geldi. Ali de burada. <laughs> Shadow, Shadow bizi bulamıyor şu an herhalde. <laughs> Oyuncu hayalet Ali de burada arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Arkadaşlar yardımcı olun. Barınağımızı kuralım ve güzel bir şekilde burada hayatta kalmaya çalışalım. Güzel başladık oyuna. Ben birkaç bir şeyler yaptım gördüğünüz gibi. Oradan giriş, helal Erdemcan sana. Orasını tamamla. Şuradan alalım. Ee, bir masada. Nasıl koydunuz onu arkadaşlar? Güzel bir şekilde koyun onu. Güzel bir şekilde yerleştirin. Şöyle şunu da yüksek yüksek koysak. Burayı nasıl olur? Aldık. Evet koyduk. Oraya bir kapı gibi bir şey yapmamız lazım dostlar. Haydi oyuncu Ali yardım et. Bilgisayar ki kim kırdı diyor. <laughs> Oyuncu yemek lazım bize. Yemek boş ver bilgisayarı bilgisayarı. Bize yemek lazım arkadaşlar. Yemek de şurada bulabiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi şurada yemek alalım. Aşağıda gördüğünüz gibi yeşil bir tane e, şey var. Health yazıyor, yani sağlığımız. Buradan yemekleri topluyoruz. Bir de enerjimiz var. Enerjimiz tükendi mi? Sağlığımızdan da gidiyor. Yemek yemek gerekiyor. Buradan hop topladık. Kola da alalım. Oh oh. Bu ne? Yoğurt mu? Oh muz da aldık. Muz aldık. Topladık her şeyi. Bir sürü şey aldık arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde yemeklerimizi topladık. Şurada biraz su lazım. Evet su da alalım. Su da şuradan topladık. Güzel su bir, bir tane bir tane daha. Oh, inventörüm dolmuş. İnventörüm dolmuş. Yemekleri yere koy diyor. Eve koy diyor. Evet eve koyacağım arkadaşlar. Yemekleri evin içine yerleştireceğim. Aç kaldığımızda burada yemekleri yiyebileceğiz arkadaşlar. Şöyle üzerine e, basılıyor. Bas, basıp böyle drop diyorum, stack diyorum. Hepsini bırakıyorum oraya arkadaşlar. üç tane hamburgerim var. Onları da bıraktım. Şöyle bırakalım hepsini. Yoğurdumuzu da koyduk. Kovamızı da koyduk. Oh yemekler burada istifliyoruz ve burada bırakıyoruz. Bakalım hayatta kalmak için bize yemek yemek yardımcı olacak mı arkadaşlar? Ne oluyor? Ne oluyor?
Korkuyorum. Işıklar gitti. Hayda, evet. İşte şimdi ayvayı yedik arkadaşlar. Ne güzeldik. Işıklar niye gitti? Karşımıza kimler çıkacak? Hemen kapatın orasını Erdemcan. Kapat orasını bir şekilde. Allah Allah. Gelin diyor evet arkadaşlar, şu an bilgisayarda error vermiş. Şu an gerçekten sessiz, sakin bir şekilde şu an her yerin A V M'nin ışıkları kapandı ve gördüğünüz gibi arkadaşlar korkutucu, ürkütücü bir şekilde buradan duruyoruz ve umarım karşımıza bir şeyler çıkmaz. Canavar manavar, yaratık maratık bir şeyler gerçekten çıkmaz arkadaşlar. Işıklar kapandı şu an. Ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Evet, güzel bir barınağımız var. Kodlarla çalışıyordu. Kod mod gerek yok arkadaşlar. Biz, biz hileci değiliz. Hile mile gerek yok. Cheat yazıyor. Hayır. Abi gelin diyor Erdemcan. Ne yapacağız Erdemcan? Yardımcı olun bize. Arkadaşlar şu an gerçekten tırsıyorum. Ne zaman gelecek bu ışıklar? Of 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 of, her yer kapkaranlık oldu. Her yer kapkaranlık oldu. Ne yapacağız, ne yapacağız? Söyleyin. Söyleyin, nereye çıkıyorsun oğlum? Nereye çıkıyorsun? Nereye çıkıyorsun? Bir şeyler yapmamız lazım. Ne yapmamız lazım? Daha da güçlendirmemiz lazım biz barınağımızı. Burada gerçekten çok şu an tırsıyorum. Korkuyorum gerçekten. Neler neler olacak acaba? Hayda arkadaşlar. Yemeklerimiz var burada. Enerjimiz de tükenmek üzere. Bir an önce yemek yememiz lazım. Arkadaşlar gerçekten şu an A V M ürkütücü. Şuradan gidelim en azından. Bir tane şu lambayı alalım arkadaşlar. Lambayı aldım. Lambayı aldım. Ve barınağımızın içine koymam lazım bunu. Evin, evin içine götürüyorum. Evet şöyle. Şimdi şuraya bir tane lamba koyalım arkadaşlar. Şöyle ışığımızı bir koysak. Evet, en azından içerisi aydınlanmış olur arkadaşlar ve güzel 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 bir fikirdi arkadaşlar. Siz de haydi Erdemcan, al bir ışık. Al bir ışık getir. Ya getirin, karanlıkta durmak istemiyorum. Tırsıyorum şu an. Yapmayın. Bir tane daha ışık alacağım ben. Ya bir tane daha ışık alacağım. Işık, ışık güzeldir. Işık aydınlıktır. Ne yapıyorsunuz? Doritos almış eline. Yemek yemeye çalışıyor. Haydi buradan gidelim. Şurayı koyalım. Haydi şuraya da bir tane ışık koyduk. Evet, çok güzel arkadaşlar. Şuraya da bir ışık koyduk. En azından içerisi aydınlandı biraz. Karanlıkta değiliz şu an. Şimdi ne getiriyorsunuz? Ne alalım? Şöyle bir şeyler yapmamız lazım. Daha da sıkılaştırmamız lazım. Barikatlarımızı. Şu alınmıyor mu buradan? Arkadaşlar şurada bir projektör var. Aha. Ne oluyor?
Arkadaşlar gerçekten şu an çok ürkütücü. Ürkütücü bir durumdayız şu an. Şunu alsak ne işimize yarayacak? Ha, durun bir saniye, şu alınıyor evet. Şurayı bir şey yapmamız lazım. Birisi gelmesin. Şurayı kapatmamız lazım bir şekilde. Evet güzel güzel. Helal Erdemcan. Sen de onu oraya koy. Evet güzel bir şekilde orasını da kapattık. Aa, arkadaşlar. Skype'liler niye gelmiyor diyor S C P'ler. Ya bir şey gelmesin şu an. Zaten tırsıyorum. Oyuncu hayalet Ali yapma. Yapma gözünü seveyim. Bir şey gelmesin bize. Uğramasın. Şu an buradayız. Güzel. Güzel. Korunaklıyız. Yemeğimiz de var. Tamam. Haydi artık aç şu ışığı. Işıkları aç. Yemek nasıl yeniliyor? Yemek. Yemek yememiz lazım. Biraz enerjimiz düştü. Nasıl yiyeceğiz? Bakalım bakalım arkadaşlar. Bir tane kapı getirdi Erdemcan. Kapıya ne işimiz var? Yapmayın, yapmayın. Power diyor. Enerjimiz gidiyor. Nasıl yemek yiyeceğiz onu da bilmiyoruz. Arkadaşlar <laughs> güzel, güzel. Bir tane ışık getirmiş. Yemek, yemek yememiz lazım. Arkadaşlar çok korkuyorum. Bu arada abone olup bildirimleri açıp beğeni atmayı unutmayın. Bu kanala arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an sıkışmış vaziyetteyiz. Ah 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 ah. Gerçekten neler yapacağız? Su içelim. Su içelim. Nasıl içiliyor? Bilmiyoruz. Şu an gerçekten böyle yemek yemeye çalışıyoruz. Yemek yemeye çalışalım. Enerjimiz düştü. Aha arkadaşlar çok iyi. Çok iyi. Enerji, elektrik geldi. Alalım, bir tane pizza var elimizde. Bastık. Aha. Hayır. Yine karanlık oldu. Olamaz. Enerjim çok az. Bastım. G'ye bastım. Şimdi ne yapmam lazım? Basıyorum, drop diyor, up diyor. Ah ah, bunu daha güzel yapabilirdiniz. Y diye bir seçenek yok arkadaşlar. Nereye yiyeceğim? Nasıl yiyeceğim? Aha, sanki yedim gibi. Sanki yedim gibi. Abi sağ klik yine yiyorsun diyor. Arkadaşlar çözdük. Çözdük. Demek ki oraya tıklayacakmışık. Sağ klik, evet. <laughs> Evet. Şimdi oldu. Şimdi oldu. Yemek yemeyi çözdük deminden beri. <laughs> Yemek yemiyoruz deminden beri arkadaşlar. Tıkla. Tıkla artık. Evet şöyle açtık ve yedik. Evet çok güzel. Evet aslında çok basitmiş. Biz bir türlü çözememişik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi enerjim artıyor. Çok şükür. He, oldu. Ölmüyoruz <laughs> arkadaşlar. Ölmüyoruz. yetmiş yedi enerjimiz oldu. Süper oldu. Ay ay ay, bu karanlık da bir türlü bitmedi. Bitsin artık şu gece. Şu gece geçmesi, geçmesini bilmiyor arkadaşlar. Gece geçmiyor. Burada neler varmış? Masa var. Ha, şurada bir tane kol, koltuk gibi bir şey var. Sandalye. Bu ne? Harem Baren geldi yanımıza. Ha, Harem Baren buldu bizi. Aa, bu kim? Aha. Ne oluyor?
Ay, kaç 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 kaç. Birisi geldi dedim ben size gelecek diye arkadaşlar. Birisi geldi. Bu kim? Bu kim lan? Arkadaşlar canımızı aldı. Canımızı aldı. Saklan saklan. Saklan, bu kim? Ali'yi öldürüyor şu an. Aha. Işıklar açıldı. Ve dondu. Aa, geceleri bunlar bizi yakalıyor arkadaşlar. O neydi öyle gerçekten? Sen nesin böyle ya? Geceleri bunlar bizim peşimize takılıyor. Bize ilk başta uğramadılar. Göremediler herhalde barınaktan dolayı. Ama gerçekten ağzımızı burnumuzu kırdı. Canımızı aldı. elli dört canım kaldı. Allah Allah. Böyle yemek almamız lazım. Biraz yemek toplayalım. Yemek toplayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geceleri tehlikeli bir mağaza. Tehlikeli bir yer oluyor burası. Buradan biraz enerji toplamamız lazım. Toplayalım ve yiyelim. Hapur küpür. Evet, yüz enerjimiz oldu. Güzel. Güzel. Yedik arkadaşlar. Yedik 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 doldurduk. Biraz canımız da artmaya başladı. Ama ben burada sanki bir şeyler görmüştüm medikit olarak. Medikit lazım bize. Medikitler nerede? Ha evet işte arkadaşlar şurada medikitler var. Şu medikitleri alınca topa, toparlayalım. Medikit götürelim arkadaşlarımıza. Arkadaşlar neydi o öyle gerçekten bir anda çıktı karşımıza. Çıldıracaktım. Mahvetti o da bizi, öldürecekti bizi az kalsın. Şöyle bulamıyorum şu an, yerim nerede? Ah nerede? Evet şu aralarda bir yerlerdeydi. Ha evet orada gördüm gördüm. Oraya gitmemiz lazım. Evet Ali Ali gel. Gel medikit atacağım sana gel. Gel oğlum. Şuraya bir tane medikit koyalım. Ali de faydalansın. Al Ali'ciğim. Ye, senin canın az, azaldı. Ali şu an medikiti aldı güzel şekilde. Evet. Güzel kendini bandajlıyor. Yaralarını sarıyor. Medikit getirdim arkadaşım sana. Sağ olasın diyor. Hop. Şimdi biz de alalım bir tane medikit arkadaşlar. Şöyle medikiti de basalım, canımız dolsun. Güzel bir şekilde. Gördüğünüz üzere arkadaşlar oyun gerçekten çok eğlenceli, çok güzel. Tabii ki biraz çözmek lazım. Tam olarak ne, neler yapılması gerekiyor. Ben elimden geldiği kadar oynamaya çalıştım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım bunun belki ikinci versiyonu gelebilir, part iki gelebilir arkadaşlar. Beğeni fazla beğenirseniz tabii ki de. Çok güzel bir oyun, tavsiye ederim arkadaşlar. Yine yorumlarınızı esirgemeyin. Videoların altına yorum yapın. Oyunu, oynamaya çalışıyorum oyunlarınızı gördüğünüz gibi. Elimden geldiği kadar. Sizleri çok seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.